Evet arkadaşlar, polinomlar biliyorsunuz çok çok eleyici bir konu. AYT'de de en zor soruların çıktığı konu olduğunu söylemiştik. WhatsApp grubumuzda yine bu soruyu paylaştık. WhatsApp grubumuzu takip edin. Arkadaşlar orada çok güzel bilgiler, sadece sorular değil, bütün derslerden sizlere bilgiler paylaşıyoruz. Burada ise paylaştığımız polinom sorusunun çözümünü yapacağım. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. 10 numara bir soru. A bir gerçel sayı, baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir Px polinomunun şu şu bilgileri verilmiş. Sabit terimi 6 ise A bizden soruluyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz PA'nın P eksi A'ya, o da P3A'ya, bu durumda bunların da K'ya eşit olduğunu söylersek Px polinomunu nasıl yazacağımızı gelin birlikte yapalım. Dikkat ederseniz Px polinomu A'ya bölündüğünde K değerini veriyor. Yani x eksi A ile, yani PA değeri K'ya eşit. Bu durumda K yazabilirim. Diğer bir böldüğümüz P eksi A değeri demek. X artı A yazacağız. P3A ise x eksi 3A yazacağız. Baş katsayısı 1 olduğu için buraya da 1'i koyduğumuzda Px polinomunu bu şekilde yazmış oluyoruz. Arkadaşlar bizlere P2A değerinin 0 olduğu verilmiş. O zaman x yerine 2A yazıp bu denklemi 0'a eşitleyelim. 2A yazarsam 2A'dan A çıkarsa burası A yapacak. A eklersek 3A yapacak. 3A çıkartırsak eksi A yapacak. Ve artı K deyince burası 0 olmalı. Yani buradan eksi 3A küp artı K 0, bunu bu tarafa artı olarak atarsak K dediğimiz değer 3A küp olacaktır. K'yı götürüp yerine yazarsak Px polinomunu bu şekilde oluşturmuş oluruz. Px polinomunun sabit terimi 6 verildiğine göre, yani arkadaşlar biz x yerine 0 yazdığımızda sonucun 6 olduğunu biliyoruz. Şimdi yazalım. P0 yani 6 değeri, x yerine 0 yazıyorum. Bakın eksi a. X yerine 0 yaz, artı a. X yerine 0 yaz, eksi 3a artı 3a küp. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman eksi eksi artı yapacak. Burası 3a küp, burada 3a küp. Yani 6a küp değerimiz 6'ya, a küpün buradan 1'e, a'nın da 1'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Videoları beğenin, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. WhatsApp grubunda mutlaka mutlaka takip edin. Çünkü biz orada çok özel bilgiler paylaşıyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.